Merhaba, videomuz güzel oldu. Gayet. Minecraft videosu gene. Vlog bekleyin dedim. Vlog çekemedim. Neyse hadi videoya geçelim. Bruh. Bruh. Tamam. Tamam, girelim. 3, 2, 1, başla. Herkese selamlar gençler. Ben Efe. Bugün yapacak çok şey bilmiyorum. Vlog'du kafamdaki olmadı. Ah, uyurken açılmayı unutmuşum. O yüzden şu anda açıldım. Hemen uyuyalım. Zaten bizim ilk videoya geldiğimizde ilk şeyimiz uyumak. Arkadaşlar video vlog, daha çok vlog yapmamı istiyorsanız bu video tamı tamına kaç like atın biliyor musunuz? Bak, 3 like bana yeter. 3 like de yaparım. Çok az istiyorum arkadaşlar ya. Doğruluk suyu diye bir şey var. Onu bu arada Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Tamı tamına 21 falan takipçiyiz. Lütfen bir takip edin. Orada paylaşmaya devam edeceğim. Gerçek yüzüm aslında Instagram'da. Size bunu söyleyeyim. Ciddiyim ha. Gerçek yüzüm Instagram'da. Oğlum 2 saattir şu parkuru yapamadım. İyi izle. Orada zıplamalıydım. Evet, 2, 1. İşte bu. İşte bu. Hadi kapı bug'ı yapalım. Niye? Oğlum ben kapıyı istesem böyle de çıkarım. Ne oldu? Hı. Bruh. Şimdi arkadaşlar tarlamıza gidelim. Tavuk var. Güzel güzel. Büyüyün lan, büyüyün oğlum. Büyüyün. Siz var ya böyle adam olun. Yeah, at. Ne haber kardeşim, iyi mi? İyi abi, senden ne haber? Sen bir konuşan atsın.
Sen şimdi gel lan buraya. Konuşan deri. Aa, deri çıktı. Ben Spiderman. Bugün yapacak çok şey bilmiyorum. O yüzden birazcık komik şeyler yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada böyle bu tarz daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Şu pufur pufur şeyini de çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bak vur. Çok güzel abi. Aa, bak inek eti haram değildir. O yüzden. Vur kaç. Biri yerse. Vur. Vur kaç. Hani zaten 30 tane var. Gerek yok. Ne haber inek kardeş, iyi mi? Boynuzlarında bir şekil ha. Bana versene. Hayırdır lan, iki boynuz atarım. Kafan kayar. Bir. Zaten iki boynuzum var. Kaçıyoruz. Gözüme bakmadan gittin. Puh sana. Geldim ha, geldim ha, ne oldu? Yanından geçeyim mi? Ha, ha, gel buraya, gel. Sen nasıl bir insan? Sen nasıl? Türkçemi unutturdun. Puh. Mesela. Kesin. Ben de gidiyorum. Evde yemek yerim. <laughs> Arkadaşlar komiklik yapmaya çalışıyorum ama büyük ihtimal komik değilim. Nasıl ya? Şimdi bu bölüm ne yapacağımızı çok bilmiyorum. O yüzden ne haber domuz kardeş? Sen burada aranmışsın. Seni keserim. Köpeklerin mama yaparım. Ay git. Tövbe tövbe. Bak bak bu parkuru hiç yapamıyorum. Tam bir pro gibi oynayayım mı? No. Telefonda oynamak çok kolay da zor işte. Böyle hani yana falan kayıyor ya. Şu yan tuşları olmasa böyle biz kaydırıp şey yapsak. Böyle niye yapıyor? Aslında oklardan kaçmak için yapabilirsin ama Aa bakın ben buraya taş koyayım. Nasıl ya? Bugün bütün her şeyi yaptık abi. Yapacak bir şey bulamadım. Bu arada arkadaşlar böyle daha çok tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Yoksa buradan atarım kendime. Atacağım şimdi. Dur buradan daha iyi. Nasıl? Dur ben buradan nasıl çıkacağım? Dıdıt dıt dıdıt. Dırırıt. Elmas yok mu lan buralarda hiç? Aha. Şimdi bitti. Arkadaşlar bugün maden yapalım. Burada bir şey yok. Koş. Yukarı çıkmam. Yukarıda elmas yok. Abi hiçbir şey görmüyorum. Parlaklığı bir yüz yap. Kör olanlar lütfen 2 like atsın. Az. Lava bakmayın. Çok kötü. Karanlık güzel gözüksün diye düştüğüm hallere bak. Ya bu hiçbir bok yok ya. Arkadaşlar PUBG videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız, biliyorum PUBG çekmiyoruz ama gelmesini istiyorsanız like atın. Oo. Gizemli yer, bayılırım. Şu anda inşallah siz görüyorsunuzdur. If you... Oğlum ben ölmek istiyorum. Çıkacağım şuradan ya. Tabii arkadaşlar parkur prosuyuz da. Hiç kimse görmedi.
Ya bu nasıl bir maden ya? Şey yapıyoruz 2 saattir. Lan sen bu oyun yemin ederim benimle dalga geçiyor ha. Ay kör oldum. Ama çok güzel demedim ben. Ay kör oldum. Aa, Allah varmış. Aa, aa, aa. Evet güzel. Elmas var mı? Elmas, elmas. 11 tane. <laughs> Bunları buraya at. Hepsi gereksiz ya. At. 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 Tamam. Şu altınlarda bir 36 tane yapalım. Altınımız yok. Evet arkadaşlar, şu gün batımında bitirmek istiyorum bu videoyu. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir manzara yapayım. Dur. Evet, görüşmek üzere, bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bruh. Arkadaşlar burada biz kaldım. Kurtarın beni. Neyse arkadaşlar, doğru düzgün bir bitiriş yapalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.